İsmet abi hayır.
Muhtarlarım maşallah hepsi burada var. Eyvallah, sağ olasın.
Hocam hoş geldin.
Merhaba İsmet abi.
Ankara'ya gitmişsin herhalde. Şehit Fevzi'de çok güzel şeyler oldu yani. Biz Belek diyecek, bundan sonra Şehit Fevzi Belek diyorlar. Orada hem öğrencilerimizi eğitiyorlar. Yapmıyor. Ama çok güzelleşti ya. Böyle kırmızıyı da doğru giydirin ki. Öyle mi?
Şehit Fevzi Mahalle Muhtarlığımızda sekiz mahalle muhtarımızla birlikte Sayın Belediye Başkanımla e, dört yüz tane yavrumuza kışlık giyecek mont, ayakkabı, e, bir takım elbiseler noktasında e, Sayın Başkanımızın başlatmış olduğu bu kampanya bugün sekiz mahallemizde devam ediyor. Ben gayreti ve e, buna emeği geçen e, müdürlerimize, başkanım nezdinde teşekkür ediyorum. İnşallah bu diğer mahallelerimizde de aynı şekilde devam edecek. E, hakikaten bu son dönemlerde pandemiyle birlikte milletin e, dertlerine derman olma noktasında başkanımızın göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum inşallah.
Onlar üşürse yüreklerimiz üşür. Onlar acırsa yüreklerimiz acır. Belediyemiz iki bin yirmi yılı içerisinde özellikle kış aylarına yaklaşmışken e, bu kampanyayı başlatmış olduk. Bu kampanyayla özellikle yaşam koşulları, yaşam standartları sıkıntıda olan evlatlarımızı özellikle yaşamlarını kolaylaştırmak, onların e, kışlarını rahat geçirebilmelerini sağlamak amacıyla Hayır Çarşımız üzerinden yavrularımızı giydirmeye devam ediyoruz. Bugün Şehit Fevzi bölgemizde sekiz mahalle muhtarımızla bir araya geldik. On muhtarlarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde buradaki yavrularımıza, ihtiyaç sahibi olan yavrularımızın giysilerini karşılamak e, maksadıyla bir program düzenledik. E, sosyal belediyeciliğin gereği olarak biliyorsunuz iki bin yirmi yılında depremi yaşadık Malatya olarak. E, Battalgazi olarak en fazla etkilenen ilçelerden bir tanesiyiz. Akabinde pandeminin ulaşmasıyla e, ciddi sorunlar, sıkıntılar yaşandı. Biz bu sorun sıkıntıları gidermek için gerek merkezi hükümet olsun, gerek yönetim, yerel yönetimler elimizden gelen çabayı, gayreti sarf ediyoruz. Hayır Çarşımız üzerinden bu geçenlerde arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi kırk yedi bin tane insanımızı gıda desteğinde bulunmuş. Binlerin üzerinde vatandaşımıza giysi ihtiyaçlarını karşılamış olduk. İnşallah umuyoruz ki bu pandemiyle, kışın bitmesiyle de pandemi de bitmiş olacak, rahat bir nefes almış olacağız. Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Rabbim daima bizleri veren ellerden eylesin. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, emirleri doğrultusunda e, sosyal belediyeciliğin gereği olarak dokunmadığınız bir insan, bir evlat, bir çocuk kalmasın şeklinde talimatın e, emrini yerine getiriyoruz. Rabbim hayırlı eylesin diyorum.
Sayın Belediye Başkanı Osman Güder e, Başkanımızın talimatıyla böyle bir çalışma yapması, mahalleleri, muhtarları arayıp fakir insanları tespit edip giysi, ayakkabı e, temini noktasında yapılan bu çalışmaları takdirle karşılıyor, karşılıyoruz, takdir ediyoruz ve emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder'in bizim mahalleye ve bizlere vermiş olduğu hizmetten dolayı kendisine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Ee, başkanımız bu e, tavır hareketine dolayı teşekkür ediyorum. Ee, sosyal belediyenin gereği olarak zaman zaman başkanım hem bölgede hem çevre yolun altında e, gariban, kimsesiz insanlara sahip çıktığını biliyorum. İnşallah bundan sonra da bu çalışmaları devam eder. Beraber hep beraber hep birlikte iki bin yirmi üçe doğru giderken daha e, iyi bir Malatya, daha iyi bir Şehit Feyzi e, sosyal belediyelik altında e, gayretleri var. Teşekkür ederim kendisine.